Tekrardan merhaba hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir Minecraft bölümündeyiz. Bildiğiniz gibi biz Mustafa Kemal'le parkur çekmiştik. Videoyu durdurmuştuk. Ama o ikinci bölümü yükledim. Geldi, yüklendi mi bilmiyorum. Şimdi Mert oynayacak. Hoş geldin Mert.
Evet, hoş bulduk. Bu benim tabletim. Bugün Fatih'in tabletinin şarjı bittiği için ben çekeceğiz. Normalde bağlanıp video çekecektik ama çekemedik.
Ama kamerayı sabitlememiz lazım. Nereye sabitlenmiyor da yani. Nereye sabitleyeceğimizi bilmiyoruz. O yüzden çekemedik.
Ve tabletin şarjı bitti. O yüzden ben şimdi kendi serverıma gireceğim. Evet, gördüğünüz gibi 11.0.11.1 bunun yüklenmesinde bir çekmiştik.
Gösterdikmiş bir videoda.
Evet. Şimdi geri döndük. Evet, burası benim.
Kanka git uyu bence, hiçbir şey gözükmüyor çünkü bak.
Aynen, doğru söyledim. Ben hemen uyuyayım arkadaşlar.
Meşalelerin ışığı çok güzel gözüküyor.
Evet, her yere meşale koydum. Birçok creeper patlamasından dolayı düzeltemedim çoğu yeri.
Hatta biz videoyu durduralım, sabah olduğunda devam ettirelim mi?
Olur.
Tamam, biz videoyu durduralım, sabah olunca devam ettireceğiz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sabah oldu. Baya baya uğraştık. Gittik kuleye çıkacağız. Gittik yatağa tıkladık, yatamıyoruz. Lag girdi. Gittik.
Merdiven yapamıyoruz. 2 saattir merdiven gerek. Kuleye çıkacaktık. Çıkamadık. Merdiven yoktu. Bu arada herkese bir şey daha söyleyeyim.
Yani
Skininizi değiştirmek için fotoğraf yükleyebilirsiniz. Yani nasıl diyeyim?
skin fotoğrafı
Evet, bir skin fotoğrafı çekip veya onun bir uygulaması var, onu da bir videoda göstereceğiz. Bunu yükleyip oradaki skinlerin fotoğrafını alıp şey yapabilirsiniz. Ben hemen Enderman'e saldırmak istiyorum. Şöyle görüneyim, daha iyi olayım. Benim skinim tabii ki korku karakterlerini, oyunlarını sevdiğim için ve karakterlerini sevdiğim Creeper.
oyunlarından biri.
Oğul, ne oluyor ya?
Arkadaşlar şu yeşil yaratıklara hiç bulaşmayın. Onlar çok patlıyor ya.
Yani Creeper'lar. Neyse, korku karakterlerini ve oyunlarını çok sevdiğim için ben Slenderman yaptım. Çok seviyorum.
Biliyorsunuz tabii ki de o gerçek yani.
Gerçek, ben de gördüm, şahit oldum buna. Gerçekten bunu görmek çok rezil bir şey. Çok korkarsınız görürsünüz. Ben bir keresinde
Arkadaşlar boyu 2 metreden daha uzun düşünün yani. 2 metreden daha uzun.
bilgilerime göre boyu 3.45'miş.
Geceleri çocukları kaçırıyor.
Ve onu ağaç dalına saplayıp böyle bağırsaklarını falan yiyormuş.
Bunu ben de biliyorum.
Çok iğrenç böyle.
Bu ikinci iddia, tabii ki Slenderman insanları yemiyor. Slenderman insan yemiyor. Slenderman'in yaptığı bir şey var. O da şey. Çocukları kaçırıyor. İşkenceler falan yapıp öldürüyor.
Ya ona nasılsa zaten böyle takım kravatlı bir kişi, böyle kibar, nazik. O yüzden zaten takım kravat giyiniyor da.
Ona öyle demeyelim de takım elbise giyiyor diyelim.
Ya, aynen yani siz onun çocukları diyor gel gel seninle ormanda oyun oynayacağız diyor.
Ama
Götürüyor onları, kaçırıyor mesela. Bu arada onun ağzı yüzü gözü falan yok yani.
mesela bir de bir şey daha diyeyim. Az önce söylediklerin hiçbiri yok aslında Fatih.
Niye?
Çocuklar şöyle demiyor. Ya seninle oynamaya götürün diye bir şey demiyor tabi.
Nasıl yapıyor?
Şöyle bir şey, ben hikayesini de anlatayım. Slenderman aslında bir sevgilisi var. Adı...
Slenderman.
Hayır.
Ne?
Ya Slenderman değil. Adı başka bir şey. Ama Slenderman çok farklı bir karakter.
Kanka ben geçen videoda sadece aynayı çekmişim. <laughs> Kanka bak ben Mustafa'yı gösteriyorum, böyle aynayı tutuyormuşum.
Neyse. Slenderman sevgilisi Slenderman ile ilişki dolu diyelim.
Şöyle. <laughs>
Yani birbirlerini öpüyorlarmış işte. Sonra bir grup insan arabayla birlikte tabi. Bir 4 kişi falan. Benim de karnım acıkmış.
Dur şöyle yapayım da Mert anlatsın.
4 kişi falan arabayla gidiyormuş. Arabayla
Kanka oynama oynama, anlat sen.
giderken şöyle bir şey oluyor. Araba bir yere çarpıyor, kaza yapıyor. Bir ağaç devriliyor. Tam da Slenderman ve sevgilisinin üstüne. Sevgilisi ölüyor Slenderman'in. Slenderman bunun intikamını almak için bizden kalanları öldürmek istiyor. Tabii bir tek biz kalıyoruz. Reklam geldi, kapatayım. Neyse, bir tek biz kalıyoruz. O bizi öldürmek istiyor. Korkutmak için.
Sanki vlog çekiyoruz kanki.
Aynen. Korkutmak için bir de bir şey daha söyleniyor. Oradaki sevgilisine yazdığı notları bulduğumuzda sinirleniyor. Daha çok korkutmak için deniyor. Neyse, sinirleniyor işte. Her not aldığımızda bizi daha çok arıyor. Notlarda asla kaçamazsın, yardım edin. Slenderman fotoğraflar falan var. Ama bunu aslında Slenderman yazmıyor. Bir kız yazıyor. Ormanda yazan bir kız. Ormanda oturan pardon. Bu Slenderman'dan kaçmak için Harry bunlardan yazıyor. Benim var olduğumu bilin diye. Slenderman'i gördüm. Ben yaşıyorum. Beni bulun, yardım edin diye bu notları yazıyor. Tabii ki oraya geldiğimizde onun çoktan ölmüş olduğunu biliyoruz. Slenderman'den kaçmaya çalışıyoruz. Bitirirsek şöyle bir şey oluyor. Slenderman'ler etrafımıza toplanıyor. Bir sürü var tabii. 8 tane.
Kanka 6 dakika oldu.
Boş ver. Bizden öc almak için geliyorlar.
Neyse ya biz kısa gidelim. Sen sonuna gel. Video çünkü çok uzun sürecek.
Evet, bizden öc almaya çalışıyorlar ama biz tabii ki kaçmanın yolunu buluyoruz. Evimize dönüyoruz.
Bu arada onun oyunu da var. Slenderman Again yazıyor üstünde. Ve o oyunda Slenderman'in yüzüne asla bakmayın. Çünkü ekran karıncalanıyor. Ve polisler de onu yakalamak için kamerayı ona tuttuğunda ekran gene karıncalanıyor. Ona kamera tut, ekran karıncalanır yani.
Slenderman'in farklı farklı oyunları da var. Slenderman Clash, Slenderman Noah, Slenderman bir sürü şey toplanıyor.
Zaten onun bir tane Google uygulamasında yaptılar yani o oyunu. Uygulamasında çıktı da 7 dakika oldu.
Çoktan var.
Ben videoyu bitireyim mi ya?
Yok ya, erken şu an.
Ama 12 dakika çekebileceğiz.
Tamam, çekeriz. Neyse arkadaşlar, hemen videoya devam ediyoruz.
Tamam. Videoyu durdurmamıştım ki ben.
En son ben niye eve geldim? Ha evet, uyumuştuk. Evet, ben şimdi size tarlamı göstereceğim. Yapabildiğim kadar güzel bir tarla yapmaya çalıştım. Oraya bayağı da şey ekledim.
Ya şu örümceklerden nefret ediyorum. Durup dururken geliyorlar, saldırıyorlar ya. Sonra da dövünce de dövdü oluyor.
Aa, şeyimiz gitmiş.
Arkadaşlar bu arada bunun indirme linkini gösterdim.
Ekmeğimiz.
Hala şöyle yorumlar yazmayın yani. Ben indiremiyorum, ben indiremiyorum. Ya arkadaş gösterdik işte. Git oraya yaz, indir. Artık anlıyor musunuz? Yoksa anladıkça anlamamazlıktan mı geliyorsunuz?
Lütfen böyle konuşma. Fatih. Hadi devam edelim. Neyse, benim tarlam burası. Benim de karnım acıkmış, yiyeyim şunu. Evet, tarlam burada çiçekler var. Ekmek diktim. Burada bal kabakları veya karpuz var. Hatırlamıyorum.
Ekeceğiz.
Evet, hemen şuradan şey yapayım. Neymiş göreyim. Aa eyvah.
Bone meal yani kemik tozu.
Evet, hatırladığım kadarıyla bir bakalım şey. Evet, şimdi size
Bak oğlum kamerayı sen neden çapraz tutuyorsun şu tableti?
neyse şöyle tutayım.
Hı?
Neyse şimdi videoyu durduracağız ve çok güzel bir yere getireceğiz sizi. Videoyu durdurup devam edeceğiz.
Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi size çok güzel bir şey göstereceğiz.
Evet, buraya kazalım. Elimize kılıcımızı... Aa, dur, ilk önce zırhımı giyeyim.
Tabii ki de size burası birleşik gözükecek de biz baya baya bekledik.
Bakın. Aslında çok uzun zaman oldu. Şimdi burada zombilerle savaşacağız.
Kanka hiçbir şey gözükmüyor.
Meşale aldım. Hadi bir tane zombi doğdu.
Oh be, tam gözüküyor. Tamam işte burası da bizim zombi öldürme yerimiz işte. Zevkli.
Burada her zaman milyonlarca zombi doğuyor. Ama nedense şimdi olmadı.
Artık videoyu bitiriyorum Mert.
Bence bitirme ya, daha çok şey göstereceğim.
Ya oğlum tamam ya, map çekeceğiz zaten. Sonra gösterirsin hadi.
Dur.
Oğlum hadi bak 10 dakika oldu hadi.
Ya oğlum 12 dakika değil mi?
Evet 12 dakika. 2 dakikamız kaldı.
E işte tamam, 2 dakikaya da göstereyim hemen.
Karanlık kanka, hiçbir şey gözükmüyor şu anda.
Hemen uyuyalım.
Videoyu durduralım, uyuyalım, devam edelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sabah oldu mu? Oldu mu lan?
Evet oldu.
Olmuş.
Evet arkadaşlar, size göstermek istediğim son şey. Yalnız yiyeceğim kalmamış. Neyse. Onunla yaparım.
Ya şu Rotten Flesh'ten sakın yemeyin. Aa, Creeper!
Saat sessiz olun. Neyse. Lol. Chest'imin üstüne oturmuş. Kirlenmişti şimdi. Temizleyelim.
Temizledik ki zaten.
Boş ver.
Hadi ya, videoyu bitiriyorum.
Bitirme dur. Son şeyi göstereyim.
Bak son şey mi?
Son şey de burası. Fatih'in evi. Birçok kez klip.
Ya ben yapmadım bu evi. O yaptı. Bir çok kez creeper patlamış, ev mahvolmuş.
Evet, baktığınız gibi çatı mahvoldu. Bu chestler boş sayılır. Evet, Fatih'in evini gösterdikten sonra kendimi yakarak size veda edeceğim.
Ciddi yakacak mı?
Evet. Ya da patlatacağım. Şimdi
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Mert kendini yak.
videoyu beğenmezseniz veya abone olmazsanız bunu yaparım. Aa, yanıyorum. Yanıyorum. Yanıyorum lan, kendimi yakarım. Hoşçakalın.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz.